Merhabalar. Bugün bilgisayarımızı gereksiz verilerden temizleyip hızlandırma işlemlerini göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle masa üstünde böyle kalabalık klasörleriniz varsa bunların tamamını bir klasöre kopyalamanızı öneririm. Bir tane yeni klasör oluşturun şu şekilde. Ben buna diyelim ki şu şekilde bir isim koydum. Bunların tamamını seçiyorum. Şu şekilde tamamını alıyorum ve bu klasörün içerisine koyuyorum. Masa üstünde mümkün olduğunca az veri, az simge kalması önemlidir. Çünkü bilgisayarımızın ilk açılışta yüklediği masaüstü her simge için biraz daha yavaşlamasına neden oluyor. Masaüstümüzde bulunan büyük verili dosyaları D diskine kopyalamanızı öneririm. Ben hatta kesiyorum. D diskime yapıştırıyorum. Daha sonra bilgisayarımızda oluşan gereksiz verileri temizleyelim. Bunun için çalıştırı açalım. Başlata çalıştır yazarak açıyorum. Buraya iki yüzde arasına temp yazıyorum. Enter'a bastığım zaman böyle bir klasör açılacak. Bu klasörde bulunan bütün verileri tümünü seçip siliyoruz. Eğer silemediği olursa da atla diyoruz. Bunu da aşağı indiriyorum. İkinci olarak çalıştırı tekrar açıyorum. Bu sefer buraya prefetch ifadesini yazarak devam diyorum. Aynı şekilde bu klasörde de bulunan verilerin tamamını seçip siliyorum. Şayet silemediği olursa da bunun için de atla diyorum. Üçüncü kod olarak da aynı çalıştır açıyorum. Recent ifadesini yazıyorum. Bunların da tamamını seçip siliyoruz. Bu temizlik işlemlerini yaptıktan sonra bilgisayarımıza girelim. Bilgisayarımızda C diskimizin üzerine geldiğimiz zaman sağ tıklayıp özellikler kısmına giriyoruz. Artık bunu kapatabiliriz. Buradan diski temizleme kısmına giriyoruz. Disk temizleme penceresi açılacaktır. Burada sistem dosyalarını temizleme kısmına giriyoruz. Burada ilgili hesaplamalar yapılıyor. Bunu kapatabiliriz artık. Bilgisayarımızda bulunan gördüğünüz gibi Windows Update temizleme, güncelleme dosyaları, yükseltme dosyaları, ön bellekte oluşan dosyalar vesaire tamamını tarıyor. beş virgül elli altı gigabaytlık bir gereksiz veri ve alan kaplıyor. Şöyle bütün sekmelerin seçildiğinden emin olun. Ben sadece indirilen klasörünü seçmiyorum. Diğerlerin tamamını seçip tamam diyorum ve buradan dosyaları sil seçeneğini tıklayarak temizleme işlemine başlıyorum. Bilgisayarımızda oluşan ön bellek dosyaları, çerez dosyaları, yükseltme dosyaları, güncelleme dosyalarının tamamını bu şekilde siliyorum. Bu temizlemeye devam etsin. Burada kalsın. Diğer bir seçenek olarak da arkadaşlar görev yöneticisini açıyoruz. Buradan görev yöneticisini açtım. Bilgisayarımız ilk açıldığında başlangıç, şu üst sekmede bulunan başlangıç sekmesine girdiğimiz zaman burada ilk açıldığı zaman çalıştırdığı programlar gözükecektir. Buradaki programların hepsi gerekli değildir. Mesela Java. Ben bunun ilk bilgisayar açıldığında etkinleştirilmesini istemiyorum. Bunu devre dışı bırakıyorum. Aynı şekilde bu da benim işime yaramıyor. Bunu da devre dışı bırakıyorum. Sistem kontrol yöneticisi bu kalsın. Supercharge bunu kaldırıyorum. Devre dışı bırakıyorum. Realtek ses driver olduğu için bu kalsın. Adobe Optire bunu da devre dışı bırakıyorum. Nahimic bu da sesle ilgiliydi. Bunu da devre dışı bırakıyorum. Bir de Windows Security. Bu da antivirüs olduğu için kalsın. Şu an sadece üç tane program kaldı. Artık bilgisayarımız başladığında sadece bu üç dosyayı, üç programı çalıştıracaktır. Gördüğünüz gibi son BIOS zamanı yedi buçuk saniye gibi burada gösteriyor. Bir sonraki yol olarak da arkadaşlar yine çalıştırı açıyoruz. Buraya msconfig ifadesini yazıp Enter'a basıyoruz. Açılan bu pencerede arkadaşlar burada normal başlangıç, tanımlama başlangıcı ve seçmeli başlangıç seçenekleri vardır. Burada biz ön yükleme kısmına giriyoruz. Ön yükleme sekmesinin alt tarafında bulunan gelişmiş seçenekler var arkadaşlar burada. Buraya girdiğimiz zaman bilgisayarımızda kaç tane işlemci varsa buraya tıklayarak bunun en yükseğini seçiyoruz. Benim sekiz işlemcim var. sekizini de seçiyorum. Bu kesinlikle bilgisayarı ısındırma gibi veya bir soruna neden olmuyor. Daha sonra bellek üst sınırı dediği bizim RAM miktarımız. Bunları kullanmasını istiyoruz. Şayet ben bunları kapattığım zaman bilgisayar bazen tek işlemciyle bazen ihtiyaç duyduğu şekilde çalışabiliyor. Ama ben bilgisayarımdaki işlemci sayısının tamamını çalıştırmak istiyorum. Bu kesinlikle bilgisayarı yormuyor, bilgisayarı da ısındırmıyor. Bu şekilde tamam dedim. Daha sonra zaten burada başlangıçta görev yöneticisini açıp gerekli işlemleri yapmıştık.
Ön yükleme seçeneklerini bunları seçtikten sonra şöyle bunu da on altı gigabayt olarak belirliyorum. Bunu tamam diyorum ve uygula diyorum, tamam diyorum. Tabi sistem yapılandırması bilgisayarı yeniden başlatmak isteyecektir. Ben bu işlemi daha sonra yapacağım. Siz bu işlemi yaptıktan sonra bilgisayarı bir defa yeniden başlatmayı unutmayın. Daha sonra bilgisayarımızın güç seçenekleri kısmına bakıyoruz. Buradan güç seçeneklerini açıyorum. Bilgisayarı dengeli önerilen performansta da kullanabilirsiniz ama bilgisayarın özellikleri yeterli gelmeyebilir. Yüksek performansta kullanmanızı tavsiye ederim. Performansa önem verir ancak daha fazla enerji tüketebilir. Dengeli de tabii ki uygun donanımlarda performans ile enerji tüketimi arasında dengeyi otomatik olarak sağlamaya çalışır. Özellikle grafik gerektiren işlemler kullanıyorsanız veya büyük oyunlar, grafik performansı gerektiren oyunlar oynuyorsanız bilgisayarınızı yüksek performansta kullanmanızı öneririm. Bazı bilgisayarlarda yüksek performans seçeneği aktif olmayabilir. Sadece dengeli de olabilir. Onu da plan ayarlarını değiştir diyerek bu kısımdan gelişmiş güç ayarlarını değiştir kısmına giriyoruz. Buradan dengeli olan kısmı yüksek performans kısmını seçip tamam diyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri de yaptıktan sonra bilgisayarınızda bulunan driverları güncel tutmanız gerekmektedir. Bunun için de bilgisayarımızda bulunan bütün driverları tarayan bir program var. Bunu da zaten diğer videolarımda da ayrıntılı olarak gösteriyorum ama yine de burada aynı şekilde bahsetmek istiyorum. Programımız Driver Booster. Bu program internette zaten ücretsiz şekilde bulabilirsiniz. Bilgisayarınızda eksik olan veya eski olan bütün yazılımları, bütün driverları tarıyor ve en güncel şeklini bulup kendisi indirip kendisi yüklüyor arkadaşlar. Bu işlemleri yaptığınız zaman bilgisayarınız gayet hızlı, daha verimli, daha iyi ve daha hızlı olacaktır elbette. Bu işlem de bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Herkese hayırlı günler.